Yani siz oğlum diyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar, ee, ben Barış.
Aynen.
Yanımda Eren arkadaşımla beraber Portal iki oynayacağız bir bölümünü. Seri be seriyi beğenirseniz devamını çekeceğiz tabii ki de.
Hadi canım. İnşallah. İnşallah canım. Gel buraya. Merhaba.
<laughs> Ya Eren.
Hadi hadi başla direkt. Kafamı ezdin.
Ee, ilk bölümü ilk bölüm değil tabii ki de.
Ha.
Beni izleyeyim mi?
Evet.
<laughs>
Aç şuraya portal. Aç şuraya. Şuraya şuraya. Kanka düğmeye bas. Sen geçme sakın.
Abla bu akşam kim var?
Kanka sen git.
Bas düğmeye.
Lan git git.
Ben de ya.
La bassana düğme.
Aa,
Soruyu sana.
Önce bir git kanka, o boru nereye gidiyor ona bir bakalım.
İyi var sonra.
Bir dakika.
Senin bugün nasıl geçti?
Kanka buradan geçilmiyor.
İyiydi ama sabah güneş çok yorgun.
Dur bakayım. Ya Allah cezanı versin.
Nasıl ki?
<laughs>
Kadınlara değdi mi?
Oy.
<laughs> Nasıl değdi?
Kanka açıklama yapsan arkadaki sesler için.
Değmemen lazım.
Ya.
Arkadaki sesler tabii ki de Eren'in evdeki durumu yüzünden.
Değmesin de yani hani tek sefer
Daha sonra tabii olmayacak.
Aynı insan.
Odasına taşınacak inşallah.
Eren orada bir yerde portal açma yeri var mı?
Dur bakıyorum. Ee,
Başka ne zaman?
O hani
bakıyorum. Aa var var.
Perşembe pazar.
Tepede var.
Yarın yok.
tepede değil oğlum. O boyanın aktığı yerde. Zıplama boyası.
Bir dakika bir dakika. Şuraya. Aa açılıyor.
Ha gel.
Kanka dur dur.
Bakayım.
Bu aç sen aç sen. At. Sözümü dinle bak az. Yolla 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 yolla. Oh oh tamam.
Oh oh.
Dur şimdi bir daha yolla.
Belki yapar.
Anne videodayım.
<laughs>
<laughs> Açsana oğlum bir daha şunu.
Aa, aa, eyvallah.
Bas düğmeye.
Kafana kafana Eren.
Kanka dur şimdi.
Ha.
Ee, şimdi.
Oradan yukarı mı çıkacağım?
Kanka zıplaya zıplaya yukarı geçeceğiz. Oradan çıkacağım.
Ha anladım.
Ya oynaya
Bekle sen.
Evet sen, seni izliyoruz Eren şu an.
Oba. Nereye gittim lan? Aa dur dur dur.
Ulan sen nereye gittiğini bilmiyorsan ben niye bilmiyorum?
Sakın gelme kanka tamam mı?
Sakın gelme kanka. Ne var la orada?
Bunlar ne?
Bir zaman.
Hiç işte.
Dur. Kanka şimdi benim şu portalı görmem lazım.
Hangi portalla?
Düğme müğme yok mu? Bir dakika. Şurada da yer var. Ee,
Oradan zıplayabilir miyim ki ben acaba?
kanka seni şimdi şuradan geçip zıplaya zıplaya gelmen lazım da. Dur araştırıyorum.
Hoplaya hoplaya gel barış.
Kanka bir daha bassana şu düğmeye.
<laughs>
Hangi düğme?
Bir tane düğme var oğlum. Kaç tane düğme oldu? Dur bakayım.
Ben biliyorum da.
Hop gü.
Bu nereye geldi böyle ya?
Bu duvara geldi oğlum.
Bir dakika. Bir daha aç. Bas.
Oğlum bu, o çok ters bir boşa geliyor oğlum o.
Kanka. Bunları boşuna koymamışlar buraya. Bas bakayım bir sen. Bir yine deneyelim işte.
Bastım ya oğlum. Gelmedi mi?
Ha şimdi geldi. Bunlar nereye gitti?
Aşağı. Suya gitti kanka.
Ha, şuna bakalım bir de. Şunu dene. Bir tane bir daha bas. Bu sefer nereye gidecek? Yine mi suya gidiyor?
Eren sen
Heh.
Yine bir
yap onu.
Hangisine?
aldım bile razıyım ama yumuşak
Yani şuraya yap bir.
Nereye la?
kesim.
Şuraya.
Buraya mı?
Evet.
Yumuşak canım.
Şöyle yapsak nasıl olur veya şöyle.
O zaman
Şöyle mi daha iyi, şöyle mi?
olmadı.
Yarın on dokuz derece.
Kanka oradan çarparsa buna gelir.
Bugün haberlerde şimdi.
Şuraya aç bir.
Yemek yedin mi?
Oradan olmuyor.
Yok mu?
Dur bakayım ne olacak.
Çetin abla. Ben de geldikten sonra bana yarım şey peynirli yumurta kırmış.
Aa, aa. Kanka o kırmızı portaldan geçeceksin. Tamam mı?
Ee,
Şuna zıplayacaksın.
Bir de mercimek civarı olmuş.
Şu benim mavi var ya.
Tamam.
evet.
Ona zıplayacaksın. Dur bakayım.
Onu yedim yemek ya. Ne yapayım, ziyan olur ya.
Oradan az bir geçsen oradan. Çok merak ettim ne olacak.
Çöpe gitmek
Bir dakika kanka.
yapmayacağım.
Ee, sen şurayı açabiliyor musun tekrar? O, az önce zıpladığın yere.
Şeye mi? Kabarcık çıkaran yere mi?
Herkes her şeyi yapamıyor herhalde.
Evet.
Ama onun mesleği abla.
Açtım.
Mesleği
Açtın mı?
Evet.
yani.
Yani sen yapamazsan alırız da
Kanka sen bir şu kırmızıdan bir
Ablası Özlem de,
onun yapması gerek.
geçsene.
Özlem de kesemiyor biliyor musun?
Ama Zehra'nın çok fena oluyor.
Ben de beğenmedim.
Uçlarını. Makas izi vardı.
Lan dingil.
Ben, ben de yok bakmak istedim.
Ha.
Şimdiden söylüyorum.
Eren.
Oradan buraya at. Aa dur bakayım oradan buraya atlayabilecek misin? Bir, bir atlayabil.
Aa!
Bir kuaförüm vardı.
Kazma.
Şeyde Özlem orada.
Amacını.
Tamam mı?
Evet.
Neresi bilmiyorum.
Kanka bence o taktik iyiydi.
Çok güzel kesiyordu saçı.
Hangi taktik lan?
Benim saçlarım çok ya.
Deminki aynı şekilde gel bir, bir daha.
Şuna bak. Şu saça bakar mısın?
Ee, Eren sen şurayı açamıyor mu kanka?
Ben hemen krepini isterim.
Böyle bir saç kesimi var mı?
Az bir şuradan geçsene. Açtığın portal var ya mavi.
Tepemdeki saç en uzun saç ve ucuna bak.
Şuradan bir geç aynen.
Ben mi geçeyim?
Şuraya çıkıyorsun o zaman.
Yani.
Çıkamıyor.
Gelemiyor mu?
Ben de gitmek
Yo.
Allah Allah.
istemiyorum Gülçin'e. Özlem'e de gitmek istemiyorum. Ya Gülçin abla geçen gibi bir kesti geldi mi?
Oradan oraya aslında zıplansa.
Bu en son kesti çok berbat.
Hmm.
Beynim yandı.
Onu görmedim sen mesela.
Kanka şurayla alakalı.
Ben mi?
O.
Şimdi buradan zıplasan. Bir dakika.
Ne bileyim.
Demedin mi?
Kanka bak şimdi. Buradan zıplayacaksın.
Uçlarında parça parça uzunlar vardı. Onları kestiriyorlarmış abla.
Buradan nereye denk geliyor?
Valla.
Tabii.
Buradan buraya. Kanka ne yapacağım biliyor musun?
Bu düzeltilmiş hali yani.
Ne yapacağım?
Bir şuraya aç. Bir de şuraya aç.
Şimdi geç benim portaldan bir.
Sen çiftlikte bir yerde acaba Betül nerede ya?
Senin portaldan ne geçiyorum lan?
Çiftlikte bir yerde benim aklı Şimdi şimdi
Aa bak yine düştüm.
Nereye düştün?
çiftlikte.
Oğlum orada tutunma yeri yok. Düşüyorsun hemen.
Ha düşüyor mu aşağı o?
Arkadaş öyle de
Hı.
İstersen ben aşağı geleyim, sen bak bir de.
Betül.
Ben giyerim. Ben yukarıda daha iyi bakıyorum.
Ben
Tamam, atlıyorum ben aşağı.
Betül'e bir mesaj attım mı?
Bir kere falan şey yapmış.
Betül mü? Evet. Betül
Geç.
Kara kızım benim. Arap
Aynı benim yaptığım gibi ya. Zıpla zıpla çık yukarı.
Zıplaya zıplaya mı çıktın sen?
Aha. Zıpla bir tarafa, bir duvara.
Nasıl boş ya?
Kanka aklıma bir şey geldi. Allah'ın aşkına biz mal mıyız?
Ne?
Kanka şuraya portal açabiliyor musun?
Nereye? Hayır.
Açılmıyor mu?
Kapıdan şey var ya kanka.
Aa tamam o zaman.
Ben de öyle düşündüm ama az önce.
Şimdi şunu şuraya açsam.
Baştan
Şuraya açsam.
Aynen gidiyor.
Ya da şöyle atsam. Aa. Hmm. Dur bakayım. Hayır. Kayma aşağı. Lan.
Şöyle yapsak. Ve bunu
Betül. Ne haber kız?
bunu
Dur bakayım bir dakika.
Sen şimdi tanımamışsındır.
<coughs> Bu mavi ise.
<laughs> Niye?
Yanlış açtım. Ya tam da durmuştum ha.
Ee, ondan dedim zaten. Demek ki adımız da kayıtlı değil. Zaten epeydir görüşmedik. Hani seninki geli
Dur düşeceğim.
Sakın ha.
Hmm.
Unutuldu. Kız, Arap
Evet.
Allah düştüm.
kızı. Ne yaptın?
Eren on numara bir akla sahipsin.
Eren oralarda şarj aleti var mı ya?
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ciddi misin? Ay canım benim. Biz de eve geldik de işten şimdi. Hmm.
Kanka oğlum bu ne ya?
Vallahi bizim kız sorunu
Oğlum var ya,
Güzel
Arap
matematik kurallarına bir kere aykırı bir şey bu.
Hüseyin Hoca'yı arasak <laughs> cevaplar mı acaba?
benim kız kardeşim saçını kötü kesmişler de. Bir yere gitmiş herhalde.
Şuraya portal açılaydı iyiydi.
Senin yerin nerede yavrum?
Eren buldum.
Ne buldun?
Kanka.
Heh.
Ayşenur'da mısın sen?
Na
Adam. <laughs>
Ha iyi.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Sen oraya gittin değil mi?
Katıksız geri zekalısın. <laughs> Oraya atlamayı başaramadım ya.
Kanka buldum buldum.
Ay,
<laughs> Buldum buldum.
Heh.
neyse.
Gel.
Şeyde ha,
Şuraya aç aynı şekilde.
<clears throat> Aç.
Hadi.
Mal, madem çıkacaktın bir daha niye atladın?
He,
Vazgeçtiler.
Kanka onunla alakası değil.
he.
Şöyle bir şey yapmayı plan. Pardon.
Canım benim WhatsApp'ın da yok senin ha.
Ne yaptın?
Aa,
Ee, benim şimdi şu aşağı atlamam lazım ama düzgün at.
he, tamam.
Yok mu ya orada?
Mal, oraya atlamakta ne var ya?
He, iyi.
Heh. Eren düğmeye bas bakayım şimdi kardeş.
Vallahi kaybettim. Yok canım. Yok bebeğim yok.
Anladım.
Yok demedim ya
He.
Buradan da tavana zıplayacağız.
estağfurullah. Biliyorum senin unutmayacağını. Sevdiceğin nasıl?
Yok kanka. No.
İyi mi? Bir şafak, şafak sayıyor.
Buradan bakayım nereden atlayabiliyoruz.
Uuu, kızım daha çok ya. Nerede askerlik yapıyordu? İyi.
Aha buldum.
Ne buldun?
Bekle şimdi.
Ya
Ee,
şahit olmuşlar mı? Görmüşler mi patlamayı?
bir dakika.
Ya
Öyle yaparsak ne olur?
anam ucuz yırttılar desene.
Eren.
Heh.
Şuraya bir tane şey aç.
Evet, Allah korusun.
Aç oraya. Bir tane de şuraya aç.
Hepsini korusun Allah. Aynen. Aynen.
Ee. Aa anladım.
Ne yapayım yavrum ben de işte telef oldum.
Oraya da bir tane şey sıçratacaksın değil mi? Zeki çocuk.
Zeki çocuk.
Evet, sen e, konuşma vurgularımdan dolayı tanıdın.
Ah olmadı.
Eren! Düğmeyi de kapatıyorsun.
Sesinden değil. Ondan tanıdım.
Şerefsiz.
<laughs> Hey, dedim bakayım benim Arap kızım ne yapıyor gelmiyor uğramıyor.
Düştüm ya kanka, o yüzden oldu. K B. Aç bas şu düğmeyi.
Ya.
Çok zeki çocuğum ya, lanet olsun.
Ha,
Kanka aşağı düşersin, dikkat et.
he,
Baba çıktı.
e, gidiyorum.
İşte bu. Çok zeki. Eren.
Şimdi beni izle.
Ha, hangi şeyden alıyorsun sen ehliyeti?
Oğlum ben bir beceremiyorum ha şunu.
Aa geliyor.
Merhaba.
Hadi Eren başarabilirsin. Eren başardı. Başardı.
Oh yes.
Ne yaptın?
Evet, bölümün sonuna geldik.
I wonder if the humans will make a statue of me for rescuing them.
Park yapı, araba park.
Eren son
Ee,
Oh, don't worry.
bir çak bir foto bakayım.
Ha,
Çak kanka.
If they ever write an historical document of my heroic rescue,
yok canım benim.
Ya ben
Korkma bir şey
I will make sure
yapıyordum.
olmaz ya.
your
Çak bir
Allah
names are included in the footnotes.
foto.
öğrenirsin.
Pislik. Neyse. Hadi. Hadi kapat.
Hadi şöyle gel gel şöyle bir poz verelim.
Ha, anladım.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüz böyle de geçti. Ee, seri seri
İzlediğiniz için teşekkürler.
Hmm,
istiyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın.
ne kadar çalışmış.
İzlemeyi bir de. Hadi kanka.
İzlemeden yorum yapamazlar ki zaten.
Hani inerken saat
Kapattın mı? Kapat.
Hadi bay bay.
mesela hani.